Herkese merhabalar. Okulumuz açılıyor ve okulumuzun ilk haftası ne yapacağız? Yeni arkadaşlarımız yüz yüze eğitim başlıyor. Hazır mısın Tonguç'um?
Yaşasın, yaşasın.
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Okulun ilk haftasını önemsememiz lazım. Çünkü nasıl başlarsak öyle gider.
İlk günden ders çalışacağız hocam.
Hayır canım, ilk günden hemen ders çalışmayacağız ama en azından okulun ilk günü neler yapabiliriz, ilk haftası neler yapabiliriz? Bugün onları anlatacağız. Uzun süre sonra ilk defa yüz yüze eğitim geliyor.
Kantini çok özledim hocam.
Kantini hepimiz özledik Tonguç'um, haklısın.
Beden dersini de çok özledim.
Evet, beden dersini de haklısın. Beden dersi, kantin, okulumuz, her şeyi özledik. Bütün dersleri özledik, haklısın. Uzun süre sonra ilk kez yüz yüze eğitime başlıyoruz. Uzaktan eğitim sonrası ilk derslerimiz ve konulara vakit kaybetmeden başlamamız da çok çok önemli. Öncelikle yeni başlangıçlar önemli. Yani şu anda başladığımız sınıfa başlarken yıla nasıl başlarsak öyle gidiyor. Dolayısıyla mutlaka ama mutlaka belli bir disiplin içerisinde, belli bir özgüven içerisinde, belli bir kararlılık içerisinde ilerlememiz lazım. Yani başlangıçlar önemli. Yeni dönem 6 Eylül'de başlıyor. Dolayısıyla hayırlı olsun diyoruz. Herkese hayırlı olsun. Yeni sınıfımız herkese hayırlı olsun. Şimdi öncelikle ve başta şunu söylememiz lazım ki her zaman disiplinli olalım ve ilk hafta diye rahat davranmamamız lazım.
Her gün top oynayacağım hocam.
Ya ilk hafta her gün maç yaparsın ama teneffüslerde yap. Okul çıkışı yap. Yani her gün her gün top oynayacaksın diye bir şey yok Tonguç'um. Her zaman disiplinli olacağız. Okulumuzun kurallarına uyacağız. Haklarımız var, sorumluluklarımız var. Bunları bileceğiz. Dolayısıyla disiplinli olmamız önemli. Çekinmeyeceğiz. Öğretmenlerimizle iletişim kurmaktan ve düşüncelerimizi paylaşmaktan çekinmeyeceğiz. Hocalarımıza sorular sorabiliriz, öğretmenlerimize sorular sorabiliriz. Bizler sınıfta etkin bir öğrenci olarak hareket etmeliyiz. Yani dolayısıyla iletişim kurmak, soru sormak, hocam bu neydi, anlayamadım öğretmenim bu neydi diye soru sormamız en doğal hakkımız. Paylaşımda bulunacağız. Yüz yüze eğitimde özlediğimiz arkadaşlarımızla artık vakit geçireceğiz.
Boyunlarına sarılıp öpeceğim hocam.
<laughs> Ya tam o kadar fazla da yani böyle boyunlarına sarılıp o kadar öpmene gerek yok ama tabii ki hepimiz özledik arkadaşlarımızı. Ben de özledim. Ben de uzun zamandır göremediğim arkadaşlarım var. Yüz yüze eğitimde de ben de onları göreceğim. Ben de onları gerçekten sosyal mesafeye dikkat ederek onlarla vakit geçireceğim. Şimdi mutlaka yanımıza defter almamız gerekiyor veya bir kalem götürmemiz gerekiyor. Yani böyle defter, kalem olmadan, okul defterimiz, sınıf defterimiz olmadan oraya gitmemiz hata olur. Dolayısıyla ilk günden yanımıza mutlaka not alabileceğimiz kalem, defter alalım. Çünkü bazı hocalar ilk günden hemen derse başlayabiliyorlar. Bu da önemli. Maske ve kolonya taşımaya ve sosyal mesafeye dikkat etmemiz lazım. Neden? Çünkü tabii ki arkadaşlarımızı özledik, okulumuzu özledik, kantinimizi, her şeyi özledik. Ama maske, mesafe ve kolonya önemli. Neden? Çünkü hani burada temizlik açısından ve aynı zamanda bir daha hastalanmamak açısından bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ki sonuçta okulumuza bununla alakalı önlemler alınacaktır ama biz de kendimiz hani buna dikkat edersek çok daha iyi olur.
Maske, mesafe, temizlik.
Harika söyledin. Maske, mesafe, temizlik diyorsun. Tebrik ediyorum seni. O zaman yeni sınıfında, yeni okulunda başarılar diliyorum Tonguç'um. İnşallah mükemmel başarılar, mükemmel sonuçlar elde edersin. Bizler Tonguç Akademi olarak sana sınıfında mutlaka destek olacağız. Kanalımıza mutlaka abone olmanı istiyoruz. Bu videoyu da beğenmeyi unutma. Hadi bakalım, iyi dersler, iyi başarılar diliyorum sana Tonguç'um.